Sugna abla, nasıl görünüyorum?
Vay canına Anandi, gerçekten harika görünüyorsun. Şimdi herkesin neden Anandi'den güzeli yok dediğini anladım. Gerçekten çok güzelsin canım. Çok zarifsin. Harika görünüyorsun.
Bu kurdeleyi nereden buldun abla?
Pratap benim için aldı. Beğendin mi?
Çok güzelmiş. Pratap'tan bir tane daha almasını ister misin?
Başka bir tane mi?
Evet, arkadaşım Puli için. O dul. Kendine ait hiçbir şey yok. Bütün takılarını elinden almışlar. Buna inanabiliyor musun? Hem de hepsini almışlar.
Evet, bu gerçekten çok kötü. Söylesene Anandi, o bir dul değil miydi? Nasıl olacak da kurdele takacak? Ya birileri onu azarlarsa?
Ona geceleri takmasını, sabahları da çıkarmasını söyledim. Bunu kimseye söylemezse hiç kimsenin de bilmeyeceğini söyledim.
Çok tuhafsın Anandi. Ama tamam, Pratap'tan bir kurdele daha almasını isteyeceğim. Peki Anandi, bunu arkadaşına nasıl vereceksin? O senin köyünde yaşıyor değil mi?
Ay olamaz. Bunu hiç düşünmemiştim. Ben de postacıya veririm. O her zaman bir yerden bir yere mektup götürmüyor mu? Puli'ye de kurdele götürebilir.
Hey şımarık kız. Neredesin? Buraya gel.
Çagu.
Abla baksana, nasıl bağırdığını duydun mu? O hala bir çocuk. Sadece bedeni büyüyor, aklı değil, hala çocuk. Ben hemen dönerim. Neden bağırıyorsun Jagdish?
Sağır mısın? Neden cevap vermiyorsun? Hemen bitir ödevimi.
Yapmayacağım.
Neden?
Sen neden bana hep şımarık kız diyorsun?
Pekala, bir daha söylemem. Şimdi ödevimi yapar mısın?
Hayır, yapmayacağım.
Şimdi ne oldu?
Ödevini yapmamı istiyorsan neden bana nazikçe sormuyorsun? Bu hiç hoşuma gitmiyor. Hiç kimse karısıyla böyle senin gibi kaba konuşmuyor.
Nasıl konuşmam gerekiyor? Arkadaşım Subşaş karısıyla hep böyle konuşuyor. Ve ben de hep onun izinden gidiyorum.
Olamaz. Arkadaşın çok kötü. Öğretmenim hep sana iyi bir şeyler öğretenlerle arkadaş olmalısın derdi. Yoksa böyle kötü davranışlar insanın bozulmasına neden olur. Beni anladın mı?
Dur, nereye gidiyorsun? Ödevimi yapman gerekmiyor mu senin?
Hayır, yapmayacağım.
Karım olduğun için ödevlerimi yapman gerek. Yoksa zorla yaptırırım.
Bana nazik davranmaya başlayana kadar senin hiçbir işini yapmayacağım. Ne istiyorsan yapabilirsin.
Tamam, sana kaba olmayı bırakıyorum. Anandi, ödevimi yap.
Bu nazik miydi yani Jagdish?
Peki nasıl söylemem gerekiyor? Söylesene.
Anandi, ödevimi yapabilir misin lütfen? Bu şekilde işte.
Anandi, ödevimi yapabilir misin lütfen?
Tabii ki yapabilirim. Biliyor musun, nazik davranmak sana gerçekten yakışıyor. Ama kaba olduğun zaman gerçekten aptal görünüyorsun. Şu andan itibaren nazik olursan her işini seve seve yaparım.
Bu kurdele sana çok yakışıyor. Şimdi ödevimi yap. Ben dışarıda oyun oynayacağım.
Ama babaanne beni burada görürse bana gerçekten çok kızar.
Kesariya.